Burada en şaşırdığınız olaylar desem?
Mesela birçok insanın köpeği var. Sokağa çıktığınızda görüyorsunuz. Ama bunların yüzde doksanı hatta daha fazlası köpeğinin bıraktığı pisliği temizliyor. Bu çok güzel. Çünkü öbür türlü olsa yaşanmaz o sokaklar, o parklar falan. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Tamam, yani evcil hayvanınız olabilir ama ona bakmak sizin sorumluluğunuzda olması lazım. Ee, onun dışında şaşırdığım neler var? Fırsat eşitliği. Yani örneğin burada kıyasladığınızda yasalara geçmiş bir kadın erkek eşitliği var. Ee, yani cinsel tercihler konusunda yine aynı şekilde. Bunlar önemli bir toplumun yani demokratik olduğunu kanıtlaması için önce bireylerin haklarını koruması gerekiyor. Ee, onun dışında yani bari e, hep ırkçılıktan, ırkçılık burada yasal, yani yasal olarak şey engellenmiş.
Yasak.
O da güzel bir şey. Mesela başka ülkelerin övündüğü bir şey, özellikle doğulu ülkelerin övündüğü bir şey burada suç olabiliyor. Burada din, dil, ırk, cinsiyet eşitliği yasayla belirlenmiş. Bu önemli bence.
Evet. Hı hı. Peki özlem desem, özlemi nasıl tanımlıyorsunuz?
Yani ne bileyim, bir yaprak sarmasına özlem duyabilirsiniz. Ee, ve benim doğduğum köy çok güzeldir mesela. Ona bir özlem duyabilirsiniz. Yani zaten o özlemi de gideriyorsunuz. Gidiyorsunuz, geliyorsunuz falan. Açıkçası Türkiye ile ilgili çok büyük bir özlem duymuyorum.
Hı hı. Peki burada geldikten sonra kaç yıl sonra Türkiye'ye gittiniz?
Altı yıl.
Altı yıl. Peki neler hissettiniz ilk gittiğinizde altı yıl sonra Türkiye'ye dönünce?
Valla o sıra çalışıyordum. Hürriyet gazetesindeydim.
Hı hı.
E, bir an önce dönmek istiyordum <laughs> çünkü birikmiş işlerim vardı falan.
Ha.
E, yani tatil gibi olmamıştı. Artık annemi görmem gerekiyordu. Annemi, babamı, kardeşlerimi falan.
Hı.
E, gittim ve döndüm.
Evet. Peki buraya Londra'ya ilk geldiğinizde ne hissettiniz? İlk Londra'ya mı gelmiştiniz?
Evet, Londra'ya geldim.
Ne hissetmiştiniz?
Bundan sonra ne yapacağım falan diye düşünmeye başlamıştım. Ne iş yaparım falan. Zaten geldiğimin ertesi günü sokağa çıkıp iş aramaya başlamıştım.
Hmm. Peki ne kadar sonra buldunuz iş?
Çok sürmedi. Yani bir ay sonra temizlik işçiliğine başlamıştım.
Hı hı. Evet. Peki sonra nasıl süreciniz devam etti?
Bir yıl temizlik yaptım.
Hı hı.
Tam bir yıl. O bir yıl sonra buradaki bir lokal gazeteye dizgici olarak girdim.
Hı hı.
Sonra devam etti o öyle. Bir iki dönemde öğretmenliğim var burada.
Hı hı.
Hafta sonu okullarında çalıştım. Ha, özel ders de veriyordum. Ee, pardon.
İyi yaşayın.
Onun dışında ne iş yaptım? Ha, iki ayda garsonluk yaptım. Garsonluğu hiç beceremedim.
Hı hı. <chuckles> Evet.
Yani sonra zaten çocuklarım olunca gazetecilikten ayrıldım ama yani ara ara hep yazıyordum. Yine bir şeyler halen önüme çıkan bir haber olduğunda falan yazarım.
Hı hı. Peki gitmek mi kalmak mı?
Kalmak, <laughs> burada kalmak yani.
<chuckles> Burada peki hiç ikinci sınıf vatandaş muamelesi gördünüz mü?
Ay, görenleri çok duydum. İnanıyorum da vardır. Ee, yani görmedim demek imkansız herhalde ama ben şimdi düşünüyorum acaba ne oldu benim hayatımda?
Hı hı.
Yok, olmadı aslında. Galiba e, ben şanslı bir kesimden olabilirim. Ee, şey olarak. Ama yani gazetecilik yaparken fark ettim aslında. E, o da e, bizim içinde bulunduğumuz konumumuzdan kaynaklanıyordu. Yani yaptığımız haberle ilgiliydi falan. İkinci sınıf vatandaş demeyelim de biz buradaki kuralları bilmiyorduk o sırada. Mesela Türkiye'de gazeteciler kapıyı açar ve girer bazı yerlere. Yani öyle bir şey, ya bireyin hakkı Türkiye'de çok önemsenmez. Ama ne bileyim bir meclise kolay kolay giremez de gazeteci. Fakat şeye girer. Bir eve, bir okula, bir başka bir yere falan.
Konsere.
E burada Bana şöyle bir şey söylemişlerdi. Siz burada özel hayatın e, koruma altında olduğunu bilmiyor musunuz? Hani bu haberi yaparsanız o kişilerden izinsiz e, içeri girebileceğinizi biliyor musunuz demişler.
Hımm.
Ben o zaman aa işte bana mı yapılıyor bu falan demiştim ama sonra öğrendim ki bu burada yasa yani. Sağlam bir yasa.
Hımm. Eee, peki, bura ve, eee, Türkiye arasında farklılıklar görüyor musunuz? Türkiye'ye olan bakış açınız değişti mi?
Valla tabii çok büyük farklılıklar var. Yani artık elma ile armut bile değil.
Hı hı.
Yani e, Türkiye giderek çok farklılaşıyor.
Peki göç sizce ne demek? Göçmenlik ne demek?
Göçmenlik, yolculuk. Göç, yeni bir yere gidip kök salmak, yeni bir yerde yurt edinmek. Ee, şöyle şeyler olur, bilmiyorum biliyor musunuz? Mesela eskiden öyleydi, şimdi kaldı mı hala bilmiyorum. İnsan, evsiz insanlar, yani işte konforlu bir ev alamayan insanlar gidip bir hazine arazisine şey yapıyorlardı, gecekondu. Şimdi bir bakıyorsunuz orada bir mahalle oluşuyordu. Aslında göçmenlik biraz böyle bir şey. Yani siz davet edilmemişsiniz. Bir bakıyorsunuz ki siz çıkmışsınız, buraya gelmişsiniz ve burada kenara çekilin ben de oturacağım diyorsunuz. E bu kenara çekil ben de oturmak istiyorum dediğinde kendine bir alan yaratmak zorundasın. O alanı da sen yaratacaksın ve yaratıyorlar. Yani zaten göç eden insanlar bence biraz cesur insanlar diye düşünüyorum.
Peki göçmen göç ve göçmenlik üzerinden emek sömürüsünü nasıl görüyorsunuz?
Ha, göçmen demek bir anlamda eşittir kölelik gibi bir şey algılanır. Fakat bir gün o köle bakarlar ki efendi olmuş.
Hımm.
Bu tarihte de böyledir, günümüzde de böyle. Bizim şimdi mesela Türkiye'de de bize gelen göç tabii ki çok yoğun, çok düzensiz bir göç var. Ama çok da insanların aşağılandığını görüyorum. Yani sanki o insanlar keyfi gelmiş gibi. Mesela Suriyelileri ele alalım.
Hı hı.
Yani en çok bilinen, en çok sayıda onlar da.
Hı. Hı hı.
E, Ben onlara biraz e, şey bakıldığını, çok hoyratça, suçlanarak bakıldığını düşünüyorum.
Hı hı.
Yani ne yapsın? Bomba yağan bir yerden gelmiş o insan.
Ee, öyle bakıyorum ben olaya ve o insanlar e, çok ucuza çalışıyor, onu biliyoruz zaten, televizyonlarda söylüyorlar.
Ne yapabilir? Hı hı.
Bu ucuz iş, iş gücü sömürü demektir.
Hı hı.
E, burada da oldu, olmadı değil. Yani halen de oluyor. E, bu dünyanın her tarafı zaten kapitalist sistemde sömürüye açıksınız.
Hı.
Göçmen biraz daha açık. Çünkü göçmen yaşamak zorunda.
Yeniden başlıyor her şey.
Yeniden başlıyor.
Aynen. Peki buradaki yaşam koşullarını nasıl görüyorsunuz?
Yani şöyle, Türkiye ile kıyasladığımızda tabii ki alım gücü çok çok daha iyi. Yani şöyle, şu son günlerden söyleyeyim, herkesin söylediği bir örnek var. Mesela süt, e, ondan sonra et, bunlar temel gıda maddesi. Bir de mesela zeytinyağı diyelim.
Hı hı.
Burada Türkiye parasıyla daha ucuza geliyor. Yani alım gücü burada çok daha fazla. Yani Türkiye parasıyla bile burası daha ucuz. O da korkunç bir şey.
Peki e, buraya geldiğinizde geldikten sonra yani neleri bilmiyordunuz, neler öğrendiniz?
Buraya geldiğimde e, valla hiçbir şey bilmiyordum aslında. Bir kadın olarak yapa, neler yapabileceğimi, ne iş yapabileceğimi aslında hiçbir şey bilmediğimi fark ettim.
Burada yeniden var.
Burada e, düşe kalka öğrenerek, yani ben hayatın getirdiklerini yaşayan bir insanım. Zaten önüme e, yani kendime göre hedeflerim vardı ama e, şey gibi düşünüyordum. Ya bakalım hayat ne getirecek, ben ne yapacağım? E, ben zaten Türkiye'de de öyle yaşıyordum. Buraya da geldiğimde önüme gelen şeylerle, öğrendiklerimle yaşamaya başladım.
Peki çocuklarınızı büyütürken arada kaldığınız durumlar oldu mu? Sonuçta getirdiğiniz bir kültür var ve burada da bir Avrupa Batı kültürü var.
Evet.
Ee, ve çocuklarınız bu kültürün içinde büyüyor ve okula gidiyor. Burada arada kaldığınız durumlar oldu mu?
İşte şu, arada kalmamışım. Ben çocuklarımı Türkiye'li bir anne gibi yetiştirmiş olduğumu fark ediyorum. Mesela oğluma paşam diye hitap ettiğim için etrafımdan birkaç kez ya ne paşası, hani sen e, ne oldu? E, askeri sistemlere karşı olduğum, olduğunu söyleyip sonra da çocuğuna paşam mı diyorsun dediler. Haksız da değiller ama çünkü ben o kültürden geliyorum.
Hmm.
Farkında olmadan yaptığınız annelik, e, sizin işte o getirdiğiniz kültür o anneliği belirliyor. E, dediğim gibi ben kapımı kapattığım zaman e, o topraklardaki kadınlardan biri gibiyim aslında. Yani Türkiye'li bir anne, Doğulu bir anne tabii ki işte Çocuklarımı kısıtlamıyorum mesela.
Hı hı.
Benim kızım da oğlum da istediği gibi yaşıyor aslında.
Ama o kültürün getirdikleri, işte o yemekleri yapıyorsunuz gibi.
Tabii. O yemekleri yapıyorum. Ondan sonra hala sofrayı ben hazırlıyorum.
Hı hı.
Ee, biraz da şey bir anneyim ben, böyle hani çocuğunu şımartmayı seven bir anneyim.
Hı hı.
Kızıma da oğluma da sen otur ben yaparım, sen getir ben yıkarım tarzında yaklaşan bir anneyim.
Evet, bizim annelerimiz öyle. <chuckles> Evet. Peki bunun sancılarını yaşadınız mı?
Yaşadım.
Hı hı.
Yaşadım. Mesela oğlum sanki biraz maço oldu. Biraz, çok değil, çok az.
Evet. Peki ruhunuz ve kalbiniz burada mı?
Evet, burada.
Burada. Peki burada gördüğünüz hani, eee, bir algı var mı? Türkiye algısı?
İngilizlerin bakış açısı mı?
Hı hı.
Vallahi fırsat ülkelerinden biri olarak görüyorlar. Güzel tatil yeri, ucuz tatil yeri. Ha, bu yıllara kadar, bu son iki üç yıla kadar çok ucuz olduğunu hep söylüyorlardı. Yemeklerini çok seviyorlar.
Hımm.
Yani nasıl sevmesinler?
Evet.
Ee, ama aynı zamanda bir gelişmemiş ülke algısı, giderek e, dini formlarla kendini şekillendiren bir ülke olarak görüyorlar.
Hı hı. Peki, eee, burada işte İngiliz arkadaşlarınız ve Türkiye'den arkadaşlarınız arasında farklar var mı? En yakın a- arkadaşınız nereli mesela?
En yakın arkadaşım mahalledeki komşum. İki tane, üç tane komşum, üç tane arkadaşım var çok yakın diyeyim, dört tane hatta.
Hangi ırktan? Hı hı.
E, biz zaten kendimizi böyle kız kardeşler olarak tanımlıyoruz.
Hı hı.
Hani sonradan seçilmiş. E, Türkiye'li bunlar.
Hımm.
Dördünün de karakteri hiç birbirine benzemez diyelim.
Hı hı.
Ama çok sıkı arkadaşız. E, var.
Peki İngiliz arkadaşlarınız var mı? Onlarla nasıl geçirdiğiniz vakit?
Onlarla da iyiyiz. Yani e, bir tane arkadaşım var. O da yine mahalleden. Ayaküstü genelde sohbet ediyoruz. Bir- Birkaç defa buluştuk. Ama o mesela e, seyahat etmeyi çok sever. Hala.
Hımm.
Yıllardır ben onu görüyorum. İşte hep anlatır. Oraya gittim, buraya gittim. Ben beni de davet ettiler. Bir ara yürüyüş grubundaydım. Mahallemizdeki İngiliz kadınların düzenlediği bir yürüyüş grubuydu. Onlarla epey bir takıldım.
Hı hı.
O zaman e, daha zamanım boldu. Şimdi onlara ayıracak zaten onlar kadar yürüyemem ben. Çok uzun yürüyorlar, böyle birkaç saat falan yürüyorlar.
Hı.
Arabalarla ormana gidiyorlar falan. Ee, İyi yani aslında önemli olan ruh beraberliği.
Hı hı.
Hangi ülkeden olursan ol. Eğer ruhen anlaşıyorsan yaşam biçimin değişik olsa da şey yapabiliyorsun yani.
Hı hı.
Yakın hissediyorsun kendini.
Hı hı. Peki çocuklarınız okula giderken, eee, hiç böyle entegrasyon sorunu yaşadınız mı?
Çocuklarımın şeyinde mi?
Evet, okul sürecinde.
Eee, yok, yaşamadık.
Hımm.
Çünkü onlar zaten burada doğmuştu ama benim çocuklarım burada doğduktan sonra burada okula başladılar. Sonra ben onları babalarının işi nedeniyle babalarının yanına götü- gittik. Eee, Antakya'da okudular.
Hı hı.
İlkokulu ve ortaokulu orada okudular.
Hımm.
Dolayısıyla benim çocuklarım iki tarafı da çok iyi aldılar.
Hımm.
Eee, ve entegrasyon sorunu yaşamadı. Tabii başka sorunlar yaşıyorlar, o ayrı.
Hı hı.
Eee, her çocuğun yaşayabileceği şeyleri yaşıyorlar ama genelde yok.
Hı.
Ben zaten çok şey bir anneydim. Her gün gidip geliyordum, ben bırakıyordum, ben alıyordum falan.
Hı hı.
Buna rağmen bir şeyler oluyordu okullarda.
Hı hı. Evet. Eee, peki deneyimlerinizden eklemek istedikleriniz var mıdır?
Deneyimlerimden eklemek istediklerim. Ay, o kadar çok şey yaşıyor ki insanlar.
Dile kolay otuz dört sene.
Evet. Yani beni en çok mutlu eden şey, ben buradaki, ha şu oldu mesela benim hayatımda. Ben ilk geldiğimde İngilizler şöyle, bak onu anlatayım ben sana. İki tane deneyimimi anlatayım. Şimdi İngilizler bana, bize şey diyorlardı. Ya işte biz sizi buraya getirdik. Hani siz de sıcak suyu gördünüz falan. Tabii ses çıkaramıyorsun yani, hani dinliyorsun. İşte yani mutlu olun. Hani nihayet demokrasiye kavuştunuz, kaloriferli eve kavuştunuz gibi bir bakış açısı çok itici geliyordu bana.
Hımm.
Ya diyordum öyle değil ama işte. Tamam kadın köyden gelmiş, orada hiç kalorifer görmemiş, hiç sıcak su musluktan akmamış ama mutlu değil, o bunun farkında değil. Ben tuttum onların hikayesini yazmaya başladım. Onları yazdıkça rahatlamaya başladım. Hani ben bir şekilde gösteriyorum.
Hımm.
O oldu, bir o hikaye kısmı. Yine şeye gitmiştik, Lancaster Kalesi'ne tesadüfen gittik. Lancaster Kalesi'ni geziyoruz. O arada bir tane de İngiliz şey konuşuyor. Rehber kadın.
Hı hı.
Diyor ki işte diyor biz diyor tarihin şu dönemlerinde ve halen dünyaya işkence aletleri satıyoruz diyor. Ben de şaka yapıyor falan diyorum herhalde. Bir gittim bak hakikaten işkence aletlerini gösteriyor. İşte bu burada kullanıldı, şu tarihte şunu yaptık. Ben şimdi ge- gezdim, bütün şeyi geziyorum. Kaleyi geziyorum. Kulağım da kadında sürekli.
Hı hı.
O bir grubu gezdiriyor.
Beni o kadar etkiledi ki kaleden çıktığımda ben dağılmış vaziyetteydim. Ya yuh dedim ya. Yani kimlerin koynundayız şey olarak. Geldim Lancaster Kalesi üzerine ben bir hikaye yazdım. O işkenceleri falan anla, anlatan ve o hikayem ödül aldı.
Hı hı.
O beni etkilemişti ve Lancaster Kalesi mesela hep aklımda kaldı. Başka şeyler yapılması gerekiyor falan filan diye.
Hımm.
Bir de yine ilk geldiğim yıllarda arkadaşım vardı, tercümanlık yapıyordu, çalışıyordu. İşte şey dedi, bir gün geldi dedi ki ya dedi, e, biliyor musun bir adam var dedi, iki tane karısı var dedi. Home Office diyor ki dedi hangisine vereceğim e, şeyi, vizeyi.
Hımm.
Artık biz aa, işi gücü bıraktık bunlarla falan ilgileniyoruz. Nasıl olacak falan. Ben merak ediyorum çünkü ne yapacaklar. Onların çok ilginç bir hikayesi oldu. Ee, Home Office iki kadına da şey vermek zorunda kaldı.
Vize.
Vize vermek zorunda kaldı. Ben onun tiyatrosunu yazdım.
Hı hı.
Ve sonra tesadüfen de tiyatroyu oynayacak arkadaş, çünkü amatördük, şey yaptı, heyecandan oynayamadı.
Hımm.
Oynayamayınca ben oynamak zorunda kaldım. Öyle de bir deneyimim oldu. Ee, onlar da güzeldi bence şey olarak.
Hı hı. Evet. Ee, yani ruhunuz ve kalbiniz burada.
Buradayım.
<chuckles> Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.